Evet, herkese merhaba tekrardan. Sesim de olduğunu düşünüyorum. Evet, aşağıdan kontrol etmiş. Şimdi bir haftalık videomuzda da birlikteyiz. Şimdi hızlıca şunu yapayım. Önümüzdeki hafta ne bekliyoruz? Hemen bir de bu hafta ne oldu onu görelim. Aslında pazartesi ve salı günü önümüzdeki hafta sanayi üretim verileri. Yani pazartesi bizden ve Avrupa'dan, salı günü de aslına bakarsanız Çin ve Amerika'dan sanayi üretim verilerini Kasım ayı için göreceğiz. Bu iki günkü önemli veriler bunlar. Çarşamba günü FOMC var, yani FED toplantısı 16 Aralık'ta. Burada bir İngiltere enflasyonu ve Avrupa'nın imalat PMI verileri özellikle Aralık için Avrupa tarafında bu verileri çarşamba günü takip edeceğiz. Perşembe Avrupa'dan enflasyon varken İngiltere tarafında İngiltere Merkez Bankası'nın da faiz kararı veya işte Japonya ve Avrupa'da olduğu gibi Fed ile birlikte belki çarşamba günü bir destekleyici politikaya daha devam edecek mi onu göreceğiz. Cuma günü de aslında biraz daha sakin bir gün. Ama cumartesi günü, yani cumadan cumartesi biz haftaya, bu cumartesi için söylemiyorum. Önümüzdeki haftada kapadıktan sonraki cumartesi de bankacılık tarafında Amerika'da stres testi sonuçlarını göreceğiz. Şimdi bu hafta neler oldu? Biz hem Avrupa Birliği ya da Avrupa Liderler Zirvesi'nden Türkiye için çıkabilecek bir yaptırımı bekledik. Bu ertelendi Mart'a. Avrupa tarafında 500 milyar euroluk bir paket ve bu destek paketinin hem bütçenin onaylanmasıyla birlikte 2022'nin Mart ayına kadar uzatılması. Tabii ki şu an içinde bulunduğumuz Cuma günü itibariyle CAATSA'nın, yani Amerika'daki Türkiye yaptırımların buradaki 12 madde içindeki 5 maddenin Türkiye için geçerli olabileceği konusu Temsilciler Meclisi'nden geçtikten sonra Trump'ın imzalandığı söylenen ve hafta sonu bunun açıklanması beklenen bir yaptırım kararı var ama bunda şu an için net bir beklenti de yok ama onu da bekleyip göreceğiz. Dolayısıyla görebildiğim kadarıyla piyasalarda, yani şu an için biraz sonra fiyatlamalara da bakacağız. Sanki Brexit meselesi biraz sterlin tarafında ve özellikle Avrupa borsalarında biraz sıkıntı yaratmış gibi gözüküyor. Bunun yanı sıra BDDK'nın ve Sayın Elvan'ın açıklamaları vardı. Yani hem gerekli adımların atılacağı konusunda hem de BDDK'nın işte Türkiye'de de bir destek paketi, destek paketlerinin uzatılması, daha doğrusu alınan kredi vadelerinin uzatılması, kurun ortalama olarak fiyat olarak takip edilebileceği gibi içeride de bazı destekleyici hamleler gördük. Bakıyorum şöyle bir ne oldu diye. Enflasyon 19 yıl sonra Çin'den, bu hafta için konuşuyorum. Geçtiğimiz çarşamba negatif geldi. Avrupa'yı konuştuk ve bugün de aslına bakarsanız bir nebze Amerika'dan üretici fiyatı ve Michigan tüketici güveniyle haftayı kapatacağız gibi gözüküyor. Şimdi gelelim bugün itibariyle bir dünyadaki durum nedir? Yani hem herhalde bizim CDS'ler, evet bizim CDS'leri bir şey yapalım, açalım öncelikle. Bakın son dönemde 350'ye kadar inen CDS'imiz aslında 395'lere çıktı. Şu an 393'lerde, bunu bir göstermek istedim. Borsalar tarafına baktığımızda şu an için kapalı olan, yani uzak doğuda kapalı ve mevcutta açık olan borsaların durumu. Vadelileri biraz sonra Amerika tarafında göreceğiz. Yani bu üst taraf Amerika'nın dünkü kapanışı, aşağısı sabah uzak doğudaki kapanış ve şu anda Avrupa'nın durumu. İşte burada bakın neredeyse %2'lere varan İspanya'da, DAX'ta yine aslında %1.8'e yakın bir düşüş var. Vadeli tarafta ise özellikle Amerika'daki endeksler önemli. Burada da yine 0.80'lere varan bir negatiflik var. Şimdi bunun bizim Türkiye'deki piyasalara etkisini uzak doğunun vadesinde eksi olduğunu düşünürsek, yani aşağı yukarı burada yani belki bilmiyorum burada açık mı şu an Meksika tarafı, ama onun haricindeki tüm endekslerde bir kırmızılık hakim. Gelelim bizim fiyatlara, yani ne oluyor kur tarafında, kur tarafıyla başlayalım hatta. Şimdi bugün bu bahsettiğim CAATSA yaptırımları, Avrupa tarafındaki yaptırımları Mart'a doğru sarkabileceği, özellikle her ne kadar Moody's'in 12 Türk Bankası'na bir not arttırımı gelse de kurda enteresan bir şekilde herhalde dünkü Merkez Bankası istatistikleri sonrası 3 milyar doların üzerinde bir yerleşiklerin de burada pozisyon alması sonrası bir talep oluştu. Aslında daha önce de gördük yani 8.05'lere doğru. Fakat kalıcı olmadığını görüyoruz. Yani şöyle bir 4 saatlik yaparsak grafiğimizi burada 8.02'lere doğru bir hareket olsa da hemen günlüğe dönüyorum. Bakın şu daralan takos dediğimiz kısmın içerisinde kur günlük bazda da hareket etmeye devam ediyor. Dolayısıyla Şunları da sizlerle birlikte güncelleyeyim. En biraz şöyle ileriye doğru çekeyim. Şunu söyleyebilirim. Ben bu sıkışan trend içerisinde Aralık ve hatta ocağı da geçirebileceğimizi düşünüyorum. Bu yeşil alanlar arasındaki bölgeler şimdilik biraz şey gözüküyor. Yani sanki böyle arafta kalınan seviye gibi. Yani 7.90 ile 8 arası. Ama herhalde pazartesi günü de yine biz 7.80-7.90 arasında bir kur ve haftayı da aslında 7.65'ti. Aslında bu dip seviyeleri mesela şu bölge, hatta şurası pardon 7.65 şuraları. Yani burada 7.75 hatta 7.75 7.92 gibi bir aralık önümüzdeki hafta için kur seviyesinde takip edilir. Şu daralan takozun içerisinde bakın zaten yukarı doğru da bir inme var. Hareketler zaman zaman geri çekilmeler olsa da yukarı doğru kurda devam edecek gibi gözüküyor önümüzdeki haftada. Şimdi parite bir nebze burada tabii sarı bir alanın neresi olduğunu geçen haftaki videomuzda tartışmıştık. Yani biz doların zayıf kaldığı sürece ki hemen endekse dönelim. Bakın 91'lerin hala altında bir dolar grafiği var. Belki bu trendi uzatmamız bize ileride faydalı olabilir. Bu trend altında kalan bir süreç var. Dolayısıyla euro doları değerlendirirken bu sarı alan önümüzdeki 30-40 gün içerisinde bir tepe oluşumuna sahne olabilir demiştik. Ama şu an için gözüken şu 8 günlük harekette tepenin aslında sanki 1.21.80 gibi bir yerde oluşmuş olabileceğini gösteriyor. Fakat hala 1.20.95'in hatta dönüşünde de 1.20'nin altına bir geçiş görmediğimiz için yani şu trendi belki şöyle alarak bu trend üzerinde hala parite tarafında yukarıda yeni yılın da içinde olduğu bir tepe hareketinin şu bölgelerde bir yerde oluşacağını bekleyerek devam etmemiz gerekiyor. Her ne kadar indikatörlerde bir yorulma gözlemlense de ne zaman ki 20.95 kalıcı olarak aşağı kırılır, trendi de o zaman kırmış olacağı için kısa vadeli bir 1.20 hareketi ve sonrasında buranın bir yeni zirve olup şöyle biraz küçülttüğümüzde haftalığa da döneyim. Evet, şu 1.25 seviyesinin biraz uzak kaldığını konuşabiliriz. Aksi takdirde hala bu bölgede, yani şu 1.25 tepesinden önce bu bölgede haftalık tarafta 1.21.80 üzeri bir kapanışta yeni zirve için yol açık gibi gözüküyor şu an için parite tarafında diyerek bunu da buraya ekleyelim. Bakın daralan bir üçgeninde yukarı doğru kırılımını önümüzdeki hafta görebiliriz açıkçası. Şimdi altına gelince burada biraz enteresan bir durum söz konusu. Şu trendler yani çizgisel olarak biraz daha uzattığımızda iki tane yukarıda baskı yaratan bölge 1870, burası da aşağı yukarı 1900'e tekabül ediyor şu anda. Bunlar bir gözümüzün hedefinde kalsın. Şimdi burada aşağıda bir destek trendimiz var. Şurası 200 günlük üstel ortalamamız. Dolayısıyla bu yeşil alanın aşağısına doğru ben geri çekilmenin devam edeceğini bekliyorum. Yani tekrar 1795'lere doğru ve 1765-1870 hareketi de hala bir tepki hareketi gibi gözüküyor. İndikatörlerde aşağı doğru göstergeye devam ediyor. Dolayısıyla önümüzdeki hafta maksimum 1860-1850'lere doğru hareketler olsa da yeni bir değişken olmazsa doların bu kadar güçsüz kaldığı yerde bile 1800'lerin üzerinde çok sert hareket göremediğimiz altında ben aşağı doğru hareketin devamını bekliyor olacağım. Şimdi buradan etkilenen gram aynı kur hareketinin verdiği bize 471 direnç bölgesini kıramadı. Kur geri gelince de tekrar 465'in altına geldiğini gösteriyor. Gramda aslında yani şuradan bir çizgi çekeceğim ama henüz buralarda bir tepe bekliyorum oluşmasını. Ama kısa vadeli yani çok net şöyle bir ufak trend çizilebilir. Ve bu trend kırıldığında tabii ki ons altınla beraber ben kurda bu kadar etkili olacak bir hareket beklemiyorum. Gramda da tekrar 460'lara doğru bir geri çekilmeyi önümüzdeki hafta görebiliriz gibi geliyor bana. Çünkü gramda da kurda yatay, ons altında aşağı hareketle ben tekrar aşağılara 450'lere doğru bir hareket. Bakın indikatörde zorlanmış, her ne kadar bir yukarı gitse de beklemeye devam edeceğim şu an için. Petrol çok aşağıdan gelen bir trendimiz var. Yani bu seneki dibinden. Onun için onu tutuyorum. Yeni trendimiz de hemen altında. Petrol 50 doların üstünde kalırsa bakın şöyle yapalım. Bir tane de ufaltayım. Bir kere 51 dolar ya da 50.90 ve 53.10. Nasıl yapacağız? 53. Şuraları. Yeni hedef olabilir. Neden? Haftalığa geçeyim, kendimi zorlamayayım. Şimdi bakın şuradaki şeyi görüyor musunuz? Dibi. Yani bu senenin Şubat'ında pandemi başlamadan önce. Şimdi biz 1.50 tepemizi Şuradaki dipten alıyoruz. Yani daha doğrusu bu 1.51 de şunun dibi 1.50 bakayım. Bakın. En düşük 50.07 görüyor. Sonra 51 var, sonra da 53.10 var. Dolayısıyla petrolde günlüğe döndüğümde ve küçülttüğümde ben şöyle bir şey görüyorum, hareket. Önümüzdeki sene bir kere 45 ile veya 35 ile 50 dolar arasında olan aralığın 45 ile 60 dolar arasına çekilmesi gerektiğini, petrolde kısa vadeli 47.80'e kadar hatta 49 dolara kadar bir geri çekilme olabilir. Ama bugün 50 dolar üstünde bir kapanış görürsek yıl sonuna kadar 53 dolar hareketi 51 direnci unutulmamak kaydıyla geçilebilir. 50 dolar altını bugün kalıcı bir şekilde denersek o zaman tekrar 49.50 ve 49'a doğru önümüzdeki hafta borsaların bu durumunun devam etmesiyle bir geri çekilme de görebiliriz. Gümüşte altına çok benzer. Bakın bu trendin altında tepkiyi yaptı. Çok net vurdu trendin tepesine, geri dönüyor. 25'ler hatta 24.80'ler geçilemedi. Yeni direnç 24. Burası da geçilemez ve altın gibi geri çekilme görürsek önce 23.20'ye sonra da tekrar 22.20'ye doğru bir geri çekilme görebiliriz. Trendler, indikatörler aşağı doğru bir hareketi gösteriyor. Dolar endeksine bakmıştık. Şimdi sterlinde enteresan bir durum var. Çok sert bir yükseliş, yani 1.35'leri test etti. İki destek ya da iki trend çizgisinde aşağı kırmış. Şu an baktığımda 50 günlük ortalamanın da altında. Dolayısıyla bir tehlike sinyali veriyor. Eğer bu Brexit kaynaklı ve halledilmesi durumunda yukarı bir tepki vereceği, işte buralar 33'ler düşünülürse 32.50'ler falan. Yani şu an için sterlinin aşağı doğru ivmeleneceği bir süreç. Ancak yukarı hareketin devamı için ya 1.30 ya da bu trendin üstüne yani 1.32.50'nin üzerinde bir hareket görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde aşağı doğru inmenin devamını bekleyebiliriz. Bu Brexit meselesi biraz karışırsa. Şimdi gelelim hisse tarafına. Burada iki tane çok önemli çizgi çizdim. Bakın buradaki grafiklerimizi hep biliyoruz zaten. Kırmızılar, işte kanallar falan, tepelerimiz var. Artık bu tepeleri de geçtik. Bizim meselemiz neydi? Bakın burada Borsa İstanbul'un TL bazlı artık bir tepesi kalmadı. Şimdi döviz bazlı yani dolar bazlı bakarsınız işte 1.7'ler, 1.9'lar, 2 sentler. Ama TL bazlı şurada bir sıkışma var. Yani burası 1350 zirvemiz. Aşağıdan gelen bir trend var. Gün içi marjlar çok daralıyor.
Eğer bugün 1350 TL'nin 1350 endeks üzerinde kalır, bu trendin üzerine atarsak hızlı bir 1400 hareketi görebiliriz önümüzdeki günlerde. Ama kur hareketi, dışarıdaki borsaların negatifliği bu gün sonunda 1350 kapanışa bizi iterse o zaman da ben tekrardan işte 1320'lere, 25'lere doğru bir hareket beklentim var. Şu an itibariyle saat yani 3-3.30 olmasına rağmen bu kırılmayı aşağı doğru görmüyoruz. Ama şu sıkışma sonrası ya bu üçgen içerisinde hareket devam edecek ya da şu aralık içerisinde aşağı doğru bir hareket olacak. Dolayısıyla bu akşamın kapanışı önemli. 1350'nin üstünde olur. Hareket devam ederse hedef 1370 ve 1400 seviyesi, yani şu kırmızı çizginin olduğu yer. Olmazsa da bir teknik düzeltmeyi 1300'e kadar, ortada 1325 olmak kaydıyla bekleyebiliriz. Yani borsanın net, çok sade bir analizi de budur. Şimdi toparlarsak haftaya sanayi üretimi, İngiltere, Amerika Merkez Bankası olacak. Sanayi üretim verileri, yani Çin'den, Amerika'dan, Avrupa'dan ve Türkiye'den pazartesi, salı, çarşamba, perşembede iki tane Merkez Bankası'na yoğunlaşacağız. Borsada 1350 önemli bir destek ve direnç bölgesi şu an için. Altında ve gümüşte durum biraz sıkıntılı duruyor. 1850, 23.50 veya 24'te gümüşte bir önümüzdeki haftanın tepe noktası. Kurda her ne kadar 8'in üstü test edilse de 7.75, 7.90 hareketi önümüzdeki hafta devam edecek gibi duruyor. Bunun yanı sıra sterlindeki geri çekilme, Brexit dolayısıyla iyimserlik geri döndürebilir ama 32.50'nin üstünde kalmazsa 1.30'a kadar bir geri çekilme olabilir. Parite kendi ayakları üzerinde duruyor ama özellikle 1.20.95 aşağı kırılırsa orada her ne kadar 21-25 arası bir tepe beklesek de geriye doğru bir geri çekilmenin başlangıcını önümüzdeki haftada görebiliriz. Dolayısıyla parite kapanışı, Borsa İstanbul kapanışı bugün için önemli olacak gibi gözüküyor. Şimdiden ben herkese iyi hafta sonları, iyi tatiller, hoş kalın, hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.